Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Arkadaşlar bugün e, bir Vision karakterini inceleyeceğiz. E, bu gene istek yönünde çekilen bir video arkadaşlar. Bir arkadaş şey demişti, bir Vision karakterinin videosu çekebilir misin diye. Ben de bir Vision'ı deneyeceğim. Bir bakalım ne kadar iyiymiş. Şöyle bir girelim. Evet, şöyle Vision nerede? Vision'ın liderliği um, yüzde yirmi tüm takım arkadaşlarına yüzde yirmi e, saldırı artışı veriyormuş. O zaman şöyle yapalım. Bunu lider olarak kullanalım. İki destek kullanalım arkadaşlar. Çok daha etkili olur. Şöyle yanına da Valkür koyayım. Bir Valkür, bir de Wave karakteri. Şöyle. Pasifin de süper kötü tarafa verilen temel hasarı yüzde elli artırıyor. Valkür'de yüzde otuz kaçınma yok sayma ve yüzde elli süper kötü tarafa verilen temel hasarı artırıyor. Şöyle müttefik takımı belirle diyelim. Yine süper kötü tarafa verilen temel hasarı artıran karakterler kullanıyorum. Şöyle bir başlayalım. Bakalım nasıl e, bu karakter nasılmış. Arkadaşlar burada daha çok oynanışa odaklanacağım. Daha sonra yetenek ön izlemeye geçip orada daha detaylı göstereyim. Şöyle bir şunu şöyle biraz yukarı alayım. Evet. Şöyle üç, dört, beş yapıyorum. Şu anlık gayet güzel bir hasar var. Acaba kategori üçü kullandığımız zaman ne kadar hasar vereceğiz? Uuu. Arkadaşlar çok güzel bir hasar var. Tabii ki çift destek kullanmamız da bunu etkiliyor. Öyle bir gerçek de var ama. Şurada kafes yiyeceğiz de. Evet. Ee, dediğim gibi çift destek kullanmamızın da etkisi var ama yani hasarı güzel. En kötü arkadaşlar sonlarda şey yaparız. Olmadı. E bir de desteksiz kullanmaya çalışırız. Bakalım o zaman da şey yapabiliyor mu? Yeterince hasar verebiliyor mu? Şöyle bir bakalım. Şimdi Vision şey e, Vision diyorum. Null üzerimize gelsin. Çok güzel bir hasar. Harika. Arkadaşlar direkt bu fazı geçtik hiç hasar almadan. Şöyle gelelim. Güzel. Burada sanırım biraz hasarımızı kaçırdık. Burada da biraz kaçtı. Sanırım dördü biraz yanlış kullandık. Şöyle bir Null'un saldırısından kaçalım.
Evet, şurada güzel bir hasar. Evet. Şu an gayet güzel. Gayet güzel. Ejderha fazını atlıyor muyuz? Şurada atlarız. Hadi. Ah. Neredeyse atlıyorduk arkadaşlar. Ama sorun yok. Yani biraz vakit kaybettirdi bize ama gene de rahat bir şekilde keseceğiz. Evet, geldik son faza. Şurada sanırım kategori üç skill ile burayı bitiririz. Bir uçsun oraya. Şimdi şurada saldıramayız büyük bir ihtimal. Thor'un gelmesini bekleyelim. Acelemiz yok zaten. Evet, şurada skill'leri sanırım biraz yok. Yok, gene güzel vurdu. Hasarı biraz daha geç geliyor arkadaşlar sanırım. Öyle bir problem var. Şöyle bir arkadaşlar şöyle bir um, yetenek ön izlemede göstereyim size biraz şeylerini. Ondan sonra da başka bir modda daha deneyelim. Vision nerede? Evet, um, burada değil ya, şuradan gireceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar şu şekilde. Şimdi e, kategori üç yokken şu şekilde yapıyoruz. üç, dört ve beş yapıyoruz. dörtte biraz dolanmasını bekleyin etrafı. O şekilde, çünkü az önce e, ben dördü direkt iptal ettiğim zaman dikkat ettiyseniz hasarım düştü. Hasarımı tutturamadım. O yüzden dördün dönmesini beklerseniz sanırım biraz daha iyi olur. Şöyle üç, dört ve beş yapıyorum. Bu şekilde güzel bir hasarımız olur. E, altıncı skill varken de üç, dört, beş ve altı yapıyorum. Böyle gayet güzel bir hasar verebiliyoruz. Ama arkadaşlar kategori üç skillini iptal etmemeye dikkat edin. Ee, kategori üç skillinin tam vurması lazım. Yoksa hasarımız yeterince iyi olmuyor. Bir de farklı bir modda deneyelim bunu. Şöyle çıkalım. Şimdi herkesin elinde destek falan olmayabilir. O nedenle bir de desteksiz deneyelim. Desteksiz ee, ne kadar iyi bilmiyorum ama gene de bir deneyelim. Şöyle şurada mı deneyelim? Aynen. Şöyle şunu şunu da çıkarayım. Bunu da çıkarayım. Şimdi Vision nerede? Vision şurada. Yanına destek koymayalım. Destek olmayan karakterler. Şöyle sanırım iyi. Şunların hiçbir desteği yok arkadaşlar. Ee, sadece kendi liderliğinde yüzde yirmi kendisine bir liderlik veriyor. Onun dışında bir şey yok. Şuradan da hmm, evet. Yok, enerji. Enerji de aslında olabilir ama süper kötü tarafa verilen temel hasarı artıran karakterler kullanırsak daha iyi olur. Şöyle yapalım, daha iyi olur.
Bir bakalım Mephisto'yu da alabiliyor muyuz? Ama bu sefer arkadaşlar dediğim gibi desteksiz girdim. Ee, bir bakalım bu şekilde de alabilecek miyiz? Şöyle başlayalım. Bence alırız ama uzun sürer. Şöyle biraz kaçalım. Hadi ilk fazı geç artık. Evet, güzel. İlk fazı geçtik desteksiz bir şekilde. otuz dört saniye sürdü sanırım. Şöyle bakalım. Güzel. Güzel. Arkadaşlar saf hasarı da güzel yani. Desteksiz de aslında gayet güzel bir hasar veriyor. Çok güzel. Çok güzel bir hasar. Harika bir hasar. Devam edelim. Şöyle bir dolanalım gene. Tekrar yapıyorum şu şekilde. Gerçekten güzel hasar var. Yani ben e, Vision'ı genelde çok kullanmıyorum arkadaşlar. Ama Vision hasarı da gerçekten güzel. Aslında Vision'ı kullanabilirmişim şimdi düşündüm de. Yani çift destekle gayet hızlı keser aslında. Şöyle bir... Arkadaşlar Vision'ın şurada eksik olduğu bir konu var. Biraz hareket hızı biraz düşük. O nedenle Mephisto'da biraz zorluk çekebilir ama yani gene de tabii ki ben hareket hızı kasılmasını falan tavsiye etmiyorum. Bilginiz olsun. Şöyle bir bakalım. Şurada on bir bar gider mi? Vay, gitti. Çok iyi. Arkadaşlar desteksiz çok güzel kesiyor. Desteksiz bile kesiyor yani. Şuraya bakın. Harika bir hasar. Şöyle ama biraz kaçmamız lazım. Oo, oo, oo. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şu mor halkalar biraz tehlikeli. Buraya dikkat etmeniz lazım. Şöyle sadece beşi kullanalım. Birazdan kategori üçü de kullanacağız. Şöyle. Şurada bir kategori üç kullanalım bakalım kaç bar gidiyor. Çok güzel. Ama ama şurada kaçtı. Az önce e, az önce saldırımızdan kaçtı. O nedenle tam hasarımızı vuramadık. Şöyle hiç halkalara gitmeden acaba bitirebilir miyiz dersiniz? Şöyle bir bakalım. Belki bitiririz.
Olmayacak böyle arkadaşlar has. Yani saldırıdan kaçıyor. Saldırıdan kaçmasa aslında bitiririz de. Şurada bitiririz ama. Yanlışlıkla ilk önce dördü kullandım. Ama sanırım sorun, sorun olmaz. Ve bitti. Arkadaşlar desteksiz bir şekilde sadece kendi liderliğiyle iki dakika on iki saniye gibi bir de e, ekstra süresi kalarak Mephisto'yu gayet güzel bir şekilde alt etti. Hatta size göstereyim. Siz şimdi belki şey diyebilirsiniz. Hani daha yeni aboneler vardır belki aramızda. Senin kartların belki ondan da olabilir ama aslında kartlarım da kötü arkadaşlar. yüzde otuz bir tüm saldırılar e, ve yüzde yirmi sekiz, yüzde yirmi yedi virgül dokuz, yüzde yirmi sekiz diyebiliriz buna. yüzde yirmi sekizde enerji saldırısı var. Yani çok yüksek bir saldırım yok aslında. Ona rağmen desteksiz bir şekilde gayet güzel kesiyor. Peki bu karakter nasıl bu kadar iyi? Ben bu karakteri nasıl geliştirdim? Bir de ona bakalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle kostüm destansı, son kostümün olması gerekiyor mutlaka. Ee, buna dikkat edin. Arkadaşlar benim yetenek beklemede biraz eksiğim olduğu için şuralardan yetenek bekleme getirmişim ama sizin yetenek beklemede sorununuz yoksa eğer e, kaçınma sanırım daha mı iyi olur? Daha iyi olabilir kaçınma buradan. Saldırı hızında eksiğiniz varsa saldırı hızı da olabilir. Ee, gene yetenek bekleme süresi ve son seçenekten saldırı getirmişim. Kostüm seçeneklerini de görelim. Blade'in son kostümünün e, son kostümü lazım arkadaşlar ilk seçenek için. İkinci seçenekte Hyperion istiyor. üçte Scarlet Witch'in eski kostümü, dörtte Ant-Man ve beşte de Kamala Khan'ın son kostümünü istiyor. Arkadaşlar özel ekipman. Şimdi özel ekipman konusunda bu karakter biraz ım, nasıl diyeyim? Bu karakterde çok seçeneğiniz var. O şekilde söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu karaktere açıkçası e, şahsi fikrim olarak söylüyorum. Arkadaşlar en iyi öfke oluyor. Ancak arkadaşlar öfke tabii ki P V E modlarında kullanmanız için. Öfkeden sonra e, bir diğer güzel C T P e, olarak şey söyleyebilirim. Enerji C T P söyleyebilirim. Bu, bu karakter hasar dostu olduğu için enerji C T P de oluyor. Daha sonrasında arkadaşlar yıkım C T P de oluyor. Yıkım C T P de güzel. Çünkü bu karakter aslında P V P'de de fena olmayan bir karakter. Eğer iki modda da kullanmak istiyorsanız yıkım C T P'de tercih edebilirsiniz. Ancak arkadaşlar e, sizi uyarmalıyım. Eğer yıkım C T P takarsanız öfke C T P'de olduğu kadar P V E modlarında etkili olamazsınız.
Şimdi ben az önce iki mesela iki e, de, yani destek olmadan daha doğrusu destek olmadan iki dakika on iki saniye falan kalmıştı ya, o kadar bir sürede kestim Mephisto'yu. Ama eğer ben bunun yerine yıkım taksaydım muhtemelen geriye bir bir buçuk dakika falan kalırdı en fazla. Yani e, öfke arkadaşlar hasar konusunda P V E modlarında kesinlikle daha iyi yıkımdan. E, o konuda uyarmalıyım ama eğer P V P'de de kullanmak istiyorsanız yıkım da tercih edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani dediğim gibi çok yönlü bir karakter. Öfke de oluyor, enerji de oluyor, e, yıkım da oluyor. Ama enerji ile öfke arasında bir seçim yapmanız gerekirse ben öfkeyi tavsiye ederim. Bilginiz olsun. Gelelim I S O'larına arkadaşlar. I S O Kızgın Halkın e, gücü set olarak bunu getirmişim ve tabii ki hepsi full. E, derece dörde kadar basmışım. Yetenekler zaten full. Detaya bakalım bir de. Arkadaşlar e, bekleme süresi, savunma yok say, kritik oranı, yani bekleme süresi ve savunma yok sayın zaten full olması lazım da. Kritik oranı, kritik hasar ve saldırı hızını yükseltebildiğiniz kadar yükseltin. Ben kritik hasarı fulllememişim ama e, yani fullden çok az uzak. Yani, yani biraz uğraşsam onu fulllerim. İleride onu halledeceğim arkadaşlar ben. E, kaçınmayı da full, eğer öfke takarsanız arkadaşlar kaçınmayı da fulllemeye çalışın. E, bu sayede hasarınız gayet güzel artar. Ee, onun dışında dediğim gibi diğer şeylere de odaklanmanız lazım. Bir de arkadaşlar saldırısını da olabildiğince yüksek tutmanız gerekiyor. E, bunda mesela benim enerji saldırım yüzde şey yüzde diyorum pardon, e, kırk bir bin bir enerji saldırım varmış. Zaten yeteneklerine baktığınız zaman bu karakterin enerji hasarı, enerji saldırısı yaptığını görürsünüz. Evet, e, gelelim son olarak urularına. Arkadaşlar sadece iki tane Odin urum var. Onlardan biri fiziksel saldırı, enerji saldırısı, bir diğeri gene fiziksel saldırı ve enerji saldırısı. Bunun nedeni şu. Arkadaşlar e, bildiğiniz üzere şu urular nadir karakterlere takılıyor. Yani Vision da onlardan biri çünkü enerji saldırısı kadar fiziksel hasar veriyor. Yani iki yönlü bir karakter olduğu için aslında Thanos gibi, mesela Thanos da o şekilde. E, bu C T P'lerin, bu C T P diyorum pardon, kafa gitti. <laughs> Bu Odin urularının en iyi olacağı karakterlerden, nadir karakterlerden bir tanesi de Vision oluyor. E, o nedenle buna taktım. Bir tane de şurada var. Başka yok zaten. E, onun dışında dört üçlendirilmiş, güçlendirilmiş slot, eğer kartlarınız fena değilse, yani benimki kadarsa aşağı yukarı yeterli olur. E, ama tabii maksimum verim istiyorsanız beş slot içinde uğraşabilirsiniz. E, bu şekilde yaptım. Ben şurada bir şey var. Şuralara şu şekilde taktım. Yani zaten full saldırı takmanız gerekiyor. altı yıldız olabildiğince saldırı takın.
Ee, şu şurada mıydı? Şurada ben e, şey var. Şu mesela şunu güçlendirmiş slota koymamışım ama şunu ben uğraşıyorum arkadaşlar. E, biraz şey yaptım. Güçlendirmeye çalıştım. Bu slotlar biraz değişti. Bunu beş slot yapmaya çalışıyorum ki e, şuradan adam akıllı bir verim alayım diye. Ama altınım kalmadı. Bunu düzelteceğim. Şuraya beş slot yapınca bu saldırım da artacak yani. Şuradan aslında biraz saldırı eksiğim var. Yani e, o da tabii hasarımı biraz düşürüyor. Ama genel olarak arkadaşlar bu karakter bu şekilde. Evet arkadaşlar, ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.